Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bütün puding tariflerini unutturacak harika bir tarifim var. Çikolatalı krem puding. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. İlk olarak uygun bir tencereye bir litre süt, bir su bardağı un ve bir su bardağı şekeri alalım. Pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Daha sonra ocağımıza alalım ve orta ateşte karıştırarak pişirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvam aldı. Üzerine bir paket vanilyayı ekleyelim ve karıştıralım. Daha sonra ocağımızın altını kapatalım. Üzerine iki yüz gram çikolatamızı ekleyelim. Eriyene kadar karıştıralım. Evet arkadaşlar, krem pudingimizi soğumaya bırakalım. Daha çabuk soğuması için cam kaseye alalım. Arada bir karıştırarak hem soğutalım hem de kabuk tutmamasını sağlayalım. Evet arkadaşlar, pudingimiz tamamen soğudu. Pudingi mikser ile iki üç dakika çırpalım. Daha sonra üzerine bir paket soğuk kremayı ekleyelim ve tekrar çırpalım. Kremamızı pudingle tamamen karıştırdıktan sonra kuplarımıza eşit miktarda alalım.
Buzdolabında iki üç saat dinlendirelim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süsledim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.